Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Ee, öncelikle herkese hayırlı Ramazanlar. Ee, sizden ricam arkadaşlar, e, bu videoda bir konuşma yapacağız arkadaşlar. Sizden ricam e, bu videoyu sonuna, sonuna kadar dinleyelim. Ve arkadaşlar sizden ricam da şu, e, bu videoyu mümkün olduğunca beğenelim, paylaşalım ve sesimizi yönetici abilerimize, ablalarımıza duyurabildiğimiz sürece, duyurabildiğimiz kadar duyurmaya çalışalım arkadaşlar. Sizden ricam bu. E, beğenebildiğimiz kadar beğenelim bu videoyu, paylaşabildiğimiz kadar paylaşalım, duyurabildiğimiz kadar herkese duyuralım ve devlet büyüklerimiz ve yönetici abilerimiz, ablalarımız bu videoyu e, duysunlar, görsünler. E, bu dilekle arkadaşlar, e, öncelikle konumumuz, konumuz nedir? E, temel ihtiyaç kredisi. E, temel ihtiyaç kredisi e, uzun zamandan beri, yani yaklaşık bir ay oldu, bir aydan beri kimine çıktı, kimine çıkmadı, e, kimine olumlu sonuçlandı, kimine daha hiç cevap bile alınamadı. Ya sonuç alamayan dahi arkadaşlarımız mevcut. Öncelikle arkadaşlar şu şekilde başlayalım konuşmamıza. E, sicilinden dolayı kredi çekemeyen, hala kredisi için onay bekleyen veya kredisi red edilen veya olumsuz sonuçlanan, kredisi red olan veya olumsuz sonuçlanan, evine, ailesine ekmek götürmekte zorlanan, çocuğuna, çocuğunun ihtiyaçlarını almakta zorlanan, kirasını ödeyemeyen, evden çıkmak zorunda kalan, şu mübarek günlerde yiyecek, içecek bulmakta zorlanan kardeşlerimiz için lütfen, lütfen yetkililer, yöneticiler, e, banka müdürleri, sizden tek ricamız, madem bu e, kredi bir bütçe seviyesine geldi gibi gözüküyor, geldiyse yeni bir kredi paketi oluşturalım arkadaşlar. Ne olursunuz. Sizden tek ricamız bu. Sicilinden dolayı kredi alamayan, hala kredi için onay bekleyen, kredisi reddedilen, olumsuz sonuçlanan, evine ailesine ek- ekmek götürmekte zorlanan, çoluğunun çocuğunun ihtiyaçlarını almakta zorlanan, alamayan, şu mübarek günlerde yiyecek içecek bulamayan kardeşlerimiz için bir destek paketi, bir kredi paketi yeniden oluşturalım. Devlet büyük, büyükleri, değerli yöneticiler, banka müdürlerimiz, devletimizin bunu yapacak gücü çok çok vardır. Şu zor günlerde bu zor durumda bulunan kardeşlerimiz için bir destek amaçlı bir yeni kredi paketi oluşturalım. Lütfen. Sayın devlet yetkililerimiz, bizim insanlarımız, kardeşlerimiz için şu zor günlerde yanlarında olmak için, zor durumda olan kardeşlerimiz için gelin el atıp yeni bir kredi paketi oluşturalım. Oluşturun. Şu zor günlerde şu virüsten dolayı işsiz kalan, güçsüz kalan, maaşı, herhangi bir geliri olmayan, herhangi bir e, geçinmek için e, bir gelir kazanabileceği bir gelir kapısı bulunmayan kardeşlerimiz için gelin el atıp yeni bir kredi paketi oluşturun. Sizden ricamız budur. Biz bu krediyi, bu kredi yani bu en sonki temel ihtiyaç kredisinde yani alanlar da oldu, alamayanlar da oldu. Tamam. Ama şöyle bir şey var. Parayı alıp telefon alan, parayı alıp telefon alan, parayı alıp araba değiştiren veya araba alan, yatırım yapan, zevki ihtiyaçları için harcayan, zevki ihtiyaçları için harcamalar yapan, kendine lüks, yaşantısına lüksleştirecek eşyalar, araç, gereçler alanlar için değil, ekmek bulmak için çırpınan kardeşlerimiz için gelin lütfen yeni bir kredi paketi oluşturun. Sesimize kulak verin. Bankalarımız, banka müdürlerimiz, banka yöneticilerimiz veyahut yöneticilerimiz artık şu bankalardaki onaylandı, verildi, verilmedi sorununa bir çözüm bulun. Veyahut şu zor durumlarda hala da yirmi beş gündür, otuz gündür para bekleyen vatandaşlarımız için, sadece ve sadece durumu kötü olan vatandaşlarımız için şartlı bir kredi paketi oluşturun.
Ey varlıklı büyük abilerimiz, ablalarımız, zenginlerimiz, zor durumda olan insanlarımızın sesini şu mübarek günlerde duyun. Sözde zor durumda olan kardeşlerimize el uzatın. Siz de zor durumda hala ekmek götürmek için uğraşan, ekmek götürmek için bir yol arayan kardeşlerimize el uzatın. Eğer, eğer ki denildiği gibi biz bize yetiyorsak, eğer gelin siz de destek olun. Gelin bu kardeşlerimize destek olun ve biz bize yetelim. Bir aydır işsiz olan, bir aydır parasız, açsız, dertli, düşünmekten bitkin, çaresiz bir umut, kredi çıkar mı diye bekleyen kardeşlerimize bu ızdırabı, bu çileyi yaşatmayın artık. Sadece gerçekten zor durumda olan kardeşlerimiz için, sadece gerçekten zor durumda olan, sicilinden dolayı veyahut da borcundan, hacizinden dolayı para bulamayan, kredi çekemeyen kardeşlerimiz için, işsiz olan kardeşlerimiz için yeni bir kredi paketi oluşturun. Yeni bir destek adımı atın. Sayın devlet büyüklerimiz, abilerimiz, varlıklı abilerimiz, ablalarımız, sesimizi duyun. Şu videodaki yorumların altına bakın, bir kez olsun şu videoyu izliyorsanız eğer okuyun. Şu videolardaki, bu tip videolardaki yorumlara bir bakın, bir okuyun. İnsanlar ne diyor, ne yazıyor, nasıl yaşıyor? Şu günlerde, şu zor günlerde insanlarımız ne yapıyor? Nasıl hayatlarını devam ettiriyor? Lütfen varlıklı ve zengin ailelerimiz bir bakın, duyun ve destek olun.
Zor durumda olan otuz, kırk, elli neyse artık yaşı, eşli, çoluklu çocuklu kardeşlerimiz, abilerimiz, ablalarımız için lütfen ses verin. Lütfen el verin. Lütfen destek verin. Şu zor durumda otuz, kırk, elli ne yaşta olursa olsun zor durumda olan eşli çocuklu kardeşlerimiz, ailelerimiz için lütfen ses verin. Lütfen el verin. Lütfen destek verin. Lütfen artık gözyaşı değil umut verin. Herkese hayırlı Ramazanlar arkadaşlar. Allah'a emanet olun.